Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir saniye sırasında daha çok saniye sırasında uğraşmadan beğenmeyi unutmayın. Kılıç aldım, kaçacağım birazdan. Kılıç aldım, kaç kaç abi, kaç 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 koş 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 koş. Bu arada FPS'im hala düşük, hala bir şey çözemedim. İyi bu hafta özel vereceğim lan. Ha. Abi biraz sessiz kaldım, adam hani nereye gidecek diye bakayım dedim. Abi şurayı alırsam süper olur. Abi çok kutlalamıyorum. Daha sabah saat beyler. Adamın kılıcımızın olduğunu görmedi. Git abi buradan sen. Hadi. Git. Tamam. Abi artık sen gelmez buraya. Ben canı bayağı az. Gelirse ama ağlarım abi. Gelirse vallahi billahi ağlarım. Tamam süper. Şimdi gidelim abi şöyle. Rotamızı tamamlamaya çalışacağım. Bu arada beyler şunu söyleyeyim ben size. Videolarımı sıklaştıracağım biraz daha. Videoları abi öldük öldük. Videoları biraz daha sıklaştırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü tatil şey olduğu için cumartesi pazar iki tane video atmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz ki dün de bir komik montaj yapmıştım. Kısa komik bir montaj. İlk montajım olduğu için biraz hatalarım var bazı şeyler. Gerçekten ama izleyen herkesin dün attığım günden beri 168 yani 100'e yakın izlenmesi. Abi direkt atladım ya salak gibi. Mallığın dibine vurma keyfi. Da var mı? Aynen. Abi iyi. Tamam, chestplate çıktı. Allah'tan açtı burayı. Daha durumu. Bu arada arkadaşlar peklerim silinmiş. Yani zaten fazla pekim yok. 3-4 tane vardı. Peklerim silinmiş arkadaşlar. Ben de şimdi bunu kullanıyorum. SPG pek ve birçok pek ve neredeyim? Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel pek ve FPS gerçekten bayağı yükseltiyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Abi tamam, gidelim bakalım şöyle. Şuna bakalım. Beyler bu arada şey neydi?
Bazı kişiler bana şey yapıyor. Bazı kişiler değil mi? Yani neydi? Hani PvP Arena Kapışmaları adlı serimizde ben birkaç kere küfür etmiştim. Sinirlendiğim için, öldüğüm için. İlk bölümünde bayağı bir şey demişler. Bir iki arkadaşıma sakin ol, sinirlenme, relax ol. İşte nasıl diyeyim size, onu kesebilirsin sakin olursan falan demişler. Deniyorum arkadaşlar ama sinirden öleceğim yani. Gerçekten çünkü sinir ediyor bu insanlar beni. İyi de oyun kazanacağım ama. Pardon beyler. Benim sesim bastıysa özür dilerim. Arkasını kapatsın ya. Beyler bu oyunu ölsem de atacağım çünkü iki video çekeceğim için editlemek ve upload etmek biraz çok zor olacağını düşünüyorum. Zaten video çekenler bilir. Ama abi yayla olsa buldum mu süper olur. <clears throat> Beyler bu arada videoya like atmayı lütfen unutmayın. Oltamız doldu abi. Süper abi. Oltamız doldu. Olta! Olta! Abi tamam. Fazla şey yapmaya gerek yok. Oltamız güzeldir ama bak. Ah, bazen beyler burnumu çekebiliyorum. O yüzden özür dilerim. Şu an hastayım gibi bir şeyim yani. Yani tam olarak hasta değilim ama başlangıçlarını gösterdi. Burnum akıyor biraz, halsizim, başım ağrıyor. Bir şey de size video çekiyorum yani. Sabahın daha saat 10'u falan yatmam gerekirken size kalkıp video çekiyorum. Beyler bu arada biraz önce şurada üçlü kestim abi. Yaktım, okladım, oltaladım, böyle bir girdim abi adamlara. Ağız burun. Abi adamlar ne yediklerini şaşırdılar abi adamlar. Yemin ediyorum ki aa ne oluyor, adam bizi kesti. Aa sıçtık biz. Geçmiş olsun beyler dedik. Ve vefat ettiler. Selasını ben okudum bakın. Abi şöyle at, at. Beyler bu arada like atmayı unutmayın tekrardan. Çünkü ben size bu hasta hasta halimle video çekmeye çalışıyorum, çıkartmaya çalışıyorum. Bu benim 3. denemem. Yani bunu da yapamazsam atmam. Belki bunu da yapamazsam, yani bunu da başaramazsam sinir küpü olurum. Yani deliririm. Çünkü hastayım. Halsizim yani. Kollarım falan zor tutuyor. Şu an mouse falan sallamak zor biraz. Abi tamam. Bu için he. Kapışma olmuş için. Abi ya da ananı satayım abi. Abi senin hekimi sik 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 hekimi C C ikini C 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 abi ikini C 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 C. Baktım lan peşime. Şerefsiz abi. Beyler bu arada hackle takım olursanız ban sebebi biliyorsunuz ki hackle takım olmayın yani. Yoksa ban yersiniz kesinlikle. Abi adam nasıl oldu bana ya? FPS'im de çok droplandı. Bunu biraz düşüreyim. Tamam. Tamam daha iyi. Beyler hackle takım olursanız ban sebebi yani, bunu bilin. Yani bir tane oyun kazanayım diye hackle takım falan olmayın. Yoksa siz de ban yersiniz. O adam da ban yer. Ban yerseniz de süre hesabınız gider. Abi. Yeni çıktı. İki tane oyuncu çıktı. Biliyor musun? Çok çok güzel. Aynen çok ya. Adam ayrı şey falan yapmış kendine ya. Gıcık oldum ona. Okum olsa oklasam diyeceğim de. Abi adamı iyi geçirdim. Hadi. Gel lan buraya, her şeyi abi hepsini yaktım abi adamı. Şimdi git. Şu ok bende de olacak var ya. Senin ağzına sıçardım ya. Beyler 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 beyler. Öleceğim abi, öleceğim abi. Kaç yemek ye. Abi adamı diyeceksin abi büyük ihtimal. Kaçıyor çünkü. Abi sıçtık. Sıçtık beyler, kokuyor şu an. Kokuyor, sıçtık abi. Abi ağzına vurarım senin ok atarsan ama. Abi hack öldürmeye çalışıyoruz. Arkadan adam geliyor ya. Gel gel ağzına sıçacağım senin. Piç. Şöyle. Gel amına koyayım ya. Küfür edince niye ediyorsun abi? İşte bunlar yüzünden beyler. Bunlar yüzünden işte abi biz de orada Ender Pearl attı. Ben seni alırım. Gel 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 gel. Tim yapıyor abi. Nerede? Tim olur muyum ben senin? Adından tövbe estağfurullah. Abi lütfen öldürme be. Ana birini kesiyoruz, birisi geliyor. Küfür edeceğim şimdi. Iron kılıcı da aldım. Okum falan filan da var. Arkamızdan falan adam gelmesin. Yoksa söverim yani. Kesinlikle söverim yani. Hiç kaçınılmaz bir şekilde söverim. Benim sövüşüm de kötü yani. Şunu bilin. Ok yapalım abi. Etmek işte ok lazım olabilir. Abi açıl ya. Tamam. Tamam. Hadi bakalım şimdi.
Seni ben sallayayım mı? Sen de öl. Heh, tamam. Abi ne oluyor? Kilit mi yoksa ya? Abi. Beyler deathmatch aranasını lütfen değiştirin ya. Şu deathmatch aranasına gıcık oluyorum abi. Bakar mısınız ne kadar kötü. PS2 mi biz? Abi tek adamla kaldık ya. Öldüm ya, öldüm ya. Öldüm abi, öldüm ya, öldüm ya. Öl.